Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Hardcore serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birkaç gündür video çekmiyorum. Sanırım video çekmeyi unutmuş olabilirim ama hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle çok teşekkür ederim. Neredeyse 100 aboneye yaklaştık ve bu benim için çok büyük. Hepinize çok teşekkür ederim. Arkadaşlar birkaç gündür bayağı yoğundum. Çok yoruluyordum. Bu yüzden video çekmeye bile halim kalmadı. Kendimi de çok yormak istemedim ama çekmediğim günlerde bu dünyada bazı değişiklikler yaptım. Öncelikle biraz taşa falan ihtiyacım oldu. Gördüğünüz gibi şu şekilde bir tane maden girişi yaptım. Bence bayağı güzel oldu ya. Böyle farklı bir şekil falan denedim. İçeriye girdiğiniz zaman da böyle oldukça uzun bir maden bizi bekliyor. Burada da madene giriş yazıyor. Ondan sonra gördüğünüz gibi şu şekilde yel değirmenimizi daha da geliştirdim. Çünkü açıkçası memnun değilim ama şu anki halinden açıkçası gayet memnunum. Bir de şeyi fark ettim. Bir önceki bölümü izlediğimde videonun sonuna doğru bir sürü arkadaşlar demişim. Bazen farkında olmayıp o şekilde yapıyorum. Ve oyunda da bu arada gördüğünüz gibi 100 günü geçtik arkadaşlar. Ben bu oyundaki gece gündüz ilişkisini artık şey yapamıyorum. Oyuna giriyorum, kayda başlıyorum. Gece oluyor, ben anlamıyorum ki. Ondan sonra buranın içerisini şöyle birazcık düzelttim. Yerlerine böyle yün yaptım. Üstlerine demir logosu falan yazdım. Gördüğünüz gibi bayağı bir demirimiz birikti. Daha önce otomatik tarla yapmaya çalışıp başarısız olmuştum ve bir sürü demirim boşa gitti. Ama ilerleyen bölümlerde elbet kullanırız bunları da arkadaşlar. Evet, tarlada küçük bir değişiklik yaptım. Gördüğünüz gibi burada küçük boşluklar vardı. Beşer beşer aralıklarla yapmıştım ama artık böyle gördüğünüz gibi tamamı kapalı. Şurada bir tane kapı var çünkü öbür türlü suyla bunları hasatlarken her yere gidiyordu besinler falan. Uğraşmak istemedim arkadaşlar. Bu arada bunun da içine düzenledim. Gördüğünüz gibi bu şekilde sandıklar getirdim. Burada işte ne, hangi sandık falan görebiliyoruz. Burada da şöyle güzel bir yukarıya çıkmak için merdiven yaptım arkadaşlar. Önemli bir şey yok. Sadece yukarıya çıkıyoruz. Ama bence oldukça güzel olduğunu düşünüyorum. Böyle yün bana çok güzel geldi. Böyle bir halı hissi veriyor ama aynı zamanda halı değil falan. Benim bayağı hoşuma gidiyor. Ondan sonra şeker kamışı tarlamız, tarla da değil de işte şeker kamışı için bir alan yapmıştım. Hem çirkin hem kötü duruyordu. Hem de hasat etmesi falan zordu. Şu şekilde düzelttim onu da. Evet, bir önceki bölümden beri bunları yaptık. Aynı zamanda ben bayağı bir takas yaptım arkadaşlar. Size şöyle göstereyim. Bayağı bayağı bir takas yaptım. Bu takasın sebebi de şu arkadaşlar. Benim elmas eşyalarım kırılmak üzereydi. Bu yüzden tamir kitapları almak istedim. Kitapları şuraya mı koymuştuk? Aynen, gördüğünüz gibi bir sürü tamir kitabı aldım ve aletlerimin çoğuna tamir koydum. Birkaç tanesinde yeniden şey yaptım. Şundaki ipeksi dokunuş şeyini hem sevdim hem sevmedim. Çünkü Gördüğünüz gibi bir sürü normal taş elde etmemi sağladı. Ancak onun dışındaki böyle madenleri falan normal kazmak istediğimde onu kullanamıyordum. Ondan sonra burada emektar baltamız var arkadaşlar. Bu elmas baltamızı alana kadar bunu kullandık. Gerçekten çok güzeldi. Zırhıma da normalde büyü yapıp tamir eklemek istiyordum. Ancak seviyem düştü ve bugünkü videoda bunu yapacağız. Bu arada evimde bir kedi daha dolaşıyordu ve artık gördüğünüz gibi evimizde 2 tane kedi var. Yorumlarda isim belirtirseniz ilerleyen bölümlerde bu kedileri evcilleştirip isim verebilirim arkadaşlar. Botta oldukları sürece yok olmuyorlar diye biliyorum. Evet, şimdi sanırım şurası gayet güzel bir yer, öyle değil mi? Yani buraya az bir şey düzleştirirsem bence çok güzel olabilir. Hatta şimdiden başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buraya büyük bir alan açtık. Biraz düzleştirdik. Şuraya da böyle kolay erişim için merdiven yaptık. Şimdi yapı yapacağımız o taş bloklarını almaya gideceğim. O bloklar yeterli olacak mı bilmiyorum. Ancak olmazsa da çok sıkıntı olmaz büyük ihtimalle. Yani şimdi şunu yanımıza alalım. Ondan sonra burada biraz sandık alacağız. Ve size o gösterdiğim honilerden lazım bu arada. Evet arkadaşlar, bu arada etrafı böyle birleştiren yollar falan yaptım. Bence bayağı hoş duruyorlar. Böyle etraflarını da şu şekilde aydınlatıyorum falan. Yavaş yavaş da olsa bence burası çok güzel bir yere dönüşecek. Benim sadece tek bir korkum var. Bu XP farmını daha önce yapmaya çalışırken ölmüştüm. Umarım bir daha öyle bir şey yaşamayız. Şimdi daha iyi ekipmanlarımız ve daha fazla tecrübemiz var ama bu yine de korkuyu hiçbir şekilde benden almıyor arkadaşlar. Ve yine gece olmaya başladı. Bu oyunun ne kadar hızlı gece oluyor böyle. Yani ikide bir eve gidip yatmakla uğraşamam. Şimdi bunu böyle koyuyoruz. Üstüne basamak koymamız lazım. Basamak evdeydi. Sanırım bu akşam da evde yatacak. Çok tabi basamak yokmuş ya. Boşu boşuna geldim. Hayır, gece oluyor. Hemen gidip yatmam lazım. Tamamdır. Şimdi bunlarla 4 tane basamak yapalım. Üstüne koyacağız. Evet, daha önce bu kadar malzemem olmadığı için zorlanmıştım bunu yaparken. Bu bloklar kesin yeterli olmayacak, biliyor musun? Öyle bir his var şu an içimde. Evet, şimdi blok tasarrufu yapmak için kenarlarını şu şekilde boş bırakacağım ve biraz daha güzel gözükmesi için şu şekilde yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde 21 blok çıkacağız.
Evet, bir bakalım nasıl gözüküyor. Bence bayağı güzel gözüküyor gibi ya. Evet, şimdilik bu üstte bir platform yapacağımız için buralar karanlık olacak. O yüzden şimdilik şöyle geçici meşaleler koyalım arkadaşlar. Hiçbir şekilde aşağıda yaratık doğmasını istemiyorum. Aslında bunlar kırılır falan, bunların yerine fener kullanalım 2 dakikaya. Zaten bol bol demirimiz var. Evet, şimdi şu şekilde yaptım. Gayet güzel gözüküyor. Şimdi 7 blok yan taraflara gideceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi köşeleri birbirine bağlıyoruz. Yukarıdan bayağı güzel gözüküyor. Umarım aşağıdan da güzel gözüküyordur arkadaşlar. Şimdi yanlarına duvarlar çekeceğiz. Şey değil mi? Bence bayağı güzel gözüküyor aşağıdan da. Farklı bloklar kullanmamız çok güzel olmuş arkadaşlar. Ben bunun şu kısımlarına da bazı ayarlar yapacağım. Şimdi bana tuzak kapıları için odun gerekiyor. Bende biraz odun var. Bir de bakayım evde var mı? Evde de çok az bir şey var. Ancak artık aletlerimiz çok güzel olduğu için odun toplamak hiç sıkıntı değil bizim için arkadaşlar. Gidelim biraz odun keselim. Ondan sonra bu XP farmımızı bitirebiliriz.
Evet arkadaşlar, öncelikle buraya sınırsız bir su kaynağı oluşturalım. Bunları şimdi yapalım ki sonra unutmayalım arkadaşlar. Evet, şimdi bayağı bir tuzak kapısı yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bir bununla başlayalım, yetmezse tekrardan yaparız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi XP farmımızı bitirdik. Eğer her şeyi doğru yaptıysam kısa bir süre sonra canavarların doğması gerekir. Ancak tepede hiçbir şeyin doğmasını istemediğim için tepeleri aydınlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi XP farmımızı bitirdik. Bence bayağı şekil gözüküyor. Bunun bir de etrafını süslediğimiz zaman bayağı bir güzel gözükeceğini düşünüyorum. Sadece tam olarak ne yapmak istediğimden emin değilim ama umarım o sırada canavarlar düşmeye başlar. Çünkü gerçekten X P'ye çok ihtiyacım var arkadaşlar. Şimdi gidip ihtiyacımız olan blokları alalım. Evet. Maalesef bunları çok daha fazla kazmama yarayacak büyüden yok şu an arkadaşlar. Ama taş topluyordum. Elmas seviyesindeyim ve elmas bulduk ve birden fazla. Bakalım o 3 daha var mı? Şöyle bir bakalım. Şu an 3 tane görüyorum sadece. Elmas bulmaktaki şansım çok kötü olduğu için genelde pek beklemiyorum böyle elmas bulmak falan ama sanırsam 3'e 3'lük bir elmas bulduk arkadaşlar. Ya da daha mı fazla, bir saniye.
Bir saniye, 1, 2, 4, 5, kaç? Allah, matematiğim de kaydı şu an, yemin ederim.
Hold up. Wait a minute.
Aa, daha da büyük.
Something ain't right.
Nasıl bir... Oo, ben büyü aldığım zaman bunu gelir bir kazarım arkadaşlar. Aslında benim bakayım ipeksi dokunuşum var. Bunları aslında alabilirim. Hem kaç tane olduğunu da görmüş oluruz bu sayede. O kaç tane lan bu? Oha! Oha, hala devam ediyor arkadaşlar. Kaçta? 15. Ve ben bir önceki bölümlerde hep kendime şey diyordum. Benim elmas bulma şansım çok kötü falan. Oyunun bana yaptığına bak ya. Allah'ım. Beni hep yanlış çıkarmaya çalışıyor bu oyun gerçekten. <laughs> Allah'ım şuna bak ya. Şunun derinliğine bakar mısınız arkadaşlar? Sadece taş kazıyordum. Amacım elmas bulmak falan değil ama <laughs> bence çok güzel oldu. Biraz daha toplayalım, sonra yukarıya çıkacağım arkadaşlar. Şurayı da düzeltelim de kötü gözükmesin. Ha, anlamıyorum. Normalde hiç bu kadar şanslı değilimdir arkadaşlar. Belki böyle video çektiğim için oluyor olabilir ama onun dışında gerçekten benim elmas bulma şansım gerçekten sıfır. Ben böyle hatırlıyorum, hani bu seviyeler de yoktu. Eksili seviyeler de yoktu. Oyunun eski versiyonlarında oynardım. Abi saatlerce elmas arardım ama bulamazdım yani. Elmas zaten önceki sürümlerde bulunması zordu. Ama bulunca da bir iki tane buluyordum. O zamanlar oyunu da çok iyi bilmiyordum. Hani şey yapabileceğimizi bilmiyordum arkadaşlar. O büyünün şu an adını hatırlamıyorum ama bir tane büyüyle bu madenleri çoğaltabildiğimizi bilmiyordum. Gidiyordum, demir ya da elmas kazmayla büyüsüz bir şekilde kırıyordum. Çok
Hey, that's pretty good.
bu bir şaka herhalde ya. Oyun beni trollüyor ya. Oyun beni trollüyor gerçekten. Şu an 15. Başka yerde var mı yeğenim? Böyle iyice etrafı kazıyım. Belki aşağılarda vardır. 3 tane daha bulduk arkadaşlar. Bugün bayağı güzel bir gün. Yani bu elmas eşyalarımız çok zarar görse de artık bir önemi yok. Çünkü gerçekten çok fazla elmas bulduk. Burası bayağı güzel. Ben arkadaşlar işte elmas bulmak için en iyi seviye diye yazıyorum internete. İşte eksi 7 ile 21 mi diyor, bir şeyler diyor. O yüzden en alt kata kadar kazıyorum ama en alt katta genelde taş toplamak için şey yapıyorum. Onun dışında hiçbir şey yapmıyorum arkadaşlar. Bakalım kısa bir süre sonra yine elmas bulabilecek miyiz hiç bilmiyorum.
Gerçekten sadece birkaç saniye oyun bana gerçekten troll yapıyor. Bu mümkün değil arkadaşlar. Şu an ben takasla yaptığım süreyi, bu elmas kazmaları diyorum. Elmas eşyaları almak için harcadığımız koskoca bir bölümü ben şu an 5 dakikada tamamladım. Ve büyük yerler buluyoruz. Normalde bu sürümde bütün elmaslar böyle tek tük oluyor arkadaşlar. Biz dünyadaki şu an bütün elmasları buluyoruz. Neyse, ben daha fazla kazım yapmayacağım. Çünkü kazım yaptıkça bu video XP farmından çok elmas kazma bölümüne dönüşecek gibi. 23 tane elmas buldum sadece 15 dakikada mı ne? Bayağı güzel oldu açıkçası. Bununla çok daha iyi ve çok daha güzel şeyler yapabiliriz arkadaşlar. Oo, gece gece olmuş bir. Ben niye aşağıda yatmayı? Evet, evimizin etrafında pek bir yaratık doğmamış gibi arkadaşlar. Çünkü evimizin etrafı gerçekten bayağı bir aydınlık. Geceleri normalde bunu açık bırakmak istemiyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde yaratıklar doğabiliyor ve bunlar hiç hoş şeyler değil. Oyunun bana yaptığı güzellikten gece olduğunu bile fark etmemişim. Normalde aşağıda bir ara uyumam gerekiyor ama olsun. Şimdi ben biraz etrafı gezeyim. Bu arada arkadaşlar size güzel bir taktik vereceğim. Burada bir sürü demir golem spawnlanıyordu. Bir sürü ama böyle 4-5 tane, hani bir köyde neden o kadar çok demir golem spawnlanır hiç bilmiyorum ancak çok fazla spawnlanıyordu. Ben de bundan rahatsız oldum. Şurada bir tane demir golem doğdu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ve bunu direkt bu alana aldım. Şimdi hiçbir yerde başka demir golem spawnlanmıyor. Siz de bu şekilde güzelce köylerin etrafında daha fazla golem spawnlanmasını durdurabilirsiniz arkadaşlar. Evimin etrafına iyice bakıyorum. Bir anda arkamdan creeper falan gelir arkadaşlar. Uğraşamam yani. Dünyada 100 günü geçtik ve bir önceki seride 6 bölüm yaşamıştık. Şimdi onu da bir nevi aşmış bulunuyoruz. Büyük konuşmayalım da sıkıntı olmasın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bence gayet güzel gözüküyor ya. Ben bu modelde şu an gayet mutlu olduğumu düşünüyorum. Şimdi evden buraya gelen bir patika yapacağım. Sonra burada yarım saate yakın falan AFK'ye duracağım arkadaşlar. Bakalım bu şey bize ne kadar XP sağlıyor ama gayet memnunum nasıl durduğundan falan. Bence gayet güzel gözüküyor. Şimdi üstümüzdeki bu kadar çöpten bir kurtulalım arkadaşlar. Evet, şimdi buradan oraya giden bir yol yapmamız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yolumuzu tamamladık. Böyle tarlamıza geliyor. Şimdi evet, eşyalarımızı bu arada sol elimizde tutmamız lazım ki bu çalışabilsin arkadaşlar. Şimdi buraya küçük bir tane bekleme odası yapacağım arkadaşlar ve onun içinde böyle bayağı bir bekleyeceğiz. Bir yarım saat, 20 dakika, bilmiyorum artık. Kendimi bu cam kutunun içine koydum. Şimdi böyle bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, neredeyse 20 dakikaya yakın falan bir süre oluyor. Bir dışarıya çıkalım. 20 dakikaya göre bence bayağı şey oldu ya, bayağı hızlı ilerledi yani. İçindeki şu kadar canavara bakın. Şimdi 4. bardaki küreğimi sol elime alıyorum ve bunları öldürüyorum. Yani 20 dakikaya göre bence hiç fena değil. XP'yi de fena vermiyor. Hani ben bunu müsait oldukça arkada açarım, toplarım. Bence gayet güzel oldu ve gayet güzel süslediğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle aşağıdan baktığımız zaman. Evet, bu arada küçük bir tüyo vereceğim. Oyunu normal masa üstünde bırakmaya çalıştığın zaman oyun otomatik olarak duruyor. Bu yüzden ben şu şekilde yaptım arkadaşlar. T'ye bastığınız zaman sohbet kısmı açılıyor ve oyun direkt bu ekranda kalıyor ve ilerlemeye devam ediyor. Bu şekildeyken masa üstüne geçip arkadan videonuzu, herhangi bir şeyinizi halledebilirsiniz. Oyun arkada hala ilerlemeye devam ediyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi şu şekilde güzel bir XP farmı yaptık. İleride işimize çok fazla yarayacak. Burası yavaş yavaş gerçekten çok güzel bir yere dönüşmeye başladı arkadaşlar. Son zamanlarda bir video kaçırmış olabilirim ancak şunu bilmenizi isterim arkadaşlar. Gerçekten çok yoruluyordum, yani video çekmeye halim bile kalmıyordu. Elimden geldiğince her iki günde bir video çekme kuralına uymaya çalışacağım. Ancak çekemediğim zamanlarda da bilin ki ya uygun vakti bulamamışımdır ya da çok yorgunumdur ama bu videoları eğlenceli yapabilmek için benim enerjik olmam gerekiyor. Aynı zamanda da vaktimin olması gerekiyor ve bu ikisini her zaman aynı anda yaşayamadığım için bazen videolar eksik gelebiliyor. Ama umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.